Tekrardan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Çok şükür Rabbime bugün her şey çok şükür yolunda, iyi. Biz neler yaptık? Babamız geldi. Bir iki gibi. Postane açıksa bir tebligat gibi bir şey gelmiş. Ona bakacaktı ama bugün cumartesi olduğunu unuttu galiba. Ondan sonra evde vakit geçiriyoruz. Bir tane film açtık. Damla Su'da uyumak istedi. Saat 5'e geliyor. 4.30 civarı. Ama uyumak da istemiyor. İkisi arasında kaldı. Şimdi yatağa doğru götürdüm. Ben de onun başında ikindi namazını kıldım. Allah kabul edersin inşallah. Ondan sonra muhterem geldiğinde ben dana ciğeri çıkarmıştım. Sabah lahana yapmıştım. Lahanadan bir tencereden. Tencere demeyeyim de çok az yapmıştım zaten. Lahananın yarısını. Yarısını da Emine'ye verdim. O yapacak. Şu kadar kaldı. Yediler. Muhterem yemek yemeden gelmiş. Ondan sonra ben ciğer çıkarmıştım. Dana ciğeri. Ciğeri yaparken ilk haşlayarak hafif şöyle bir 5 dakika düdüklüde haşlayabilirsiniz. Öyle daha yumuşak lokum gibi bir kıvamda oluyor. Tabii benim gibi düdüklüyü açamayanlar var mıdır acaba? Benim sağ bileğim Damla Su'nun ameliyatından 4 yaşındaki, yani 4 sene 5. yıla girecek neredeyse. Tam bileğim kırılmıştı iş yerinde. Ondan sonra bu bileğimle çok çok bir şeyler yapamıyorum arkadaşlar. Şimdi haşladığım ciğer. Çok bir şey değil. İnşallah lokum kıvamında bir ciğer yapacağız. Şu kadar bir şey. Şöyle göstereyim. Ben buna iç yağ ayırmıştım. Alttan bir de soğan. Arkadaşlar sanki böyle kanalımız yemek tarifi gibi oluyor ama ben de yemek yapmayı yeni yeni öğrendim sayılır. Çünkü hep çalıştığım için ya annem ya ablam yapıyordu. Hani evliydim ama yine de işte yemek hazır oluyordu. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Geldiğimde yemek hep hazır olurdu. Yemek yapma şansım çok yoktu. Son 4 senedir, yani annem öleli 3 sene oldu. 3 senedir. Allah rahmet eylesin. Yalnız kaldığımdan beri iş başa düştüğü gibi düşünün. Şöyle yapalım.
Yemeğimi kendim yapmaya çalışıyorum ve yeni yeni lezzetler çok deniyorum. Ciğerin yanına bulgur pilavı da yapacağım. Esasında bulguru önce yapsam daha iyi. Rondam var. Rondoyu kullanmak istemiyorum. Soğanı kendim dilimlemeyi seviyorum. Biraz iri kalıyor. Önemli değil. Damla su hala miyavlıyor arkadaşlar. Biz filme ara verdik. Ben namaz kılmaya gideceğim diye. Şimdi ben böyle hazırladım. Hemen kavurmayacağım. Ama bulguru koyacağım. Siz bulgur pilavı nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Bizim buralarda bulgur pilavı. Alttan ben tereyağı falan da koyuyorum. Az bir tereyağı. Ondan sonra çiçek yağı. Bence yemek yapmak arkadaşlar bir sanat. Herkesin yaptığı yemeğin tadı olmaz. El lezzeti diye bir şey var. Ben de buna inanıyorum. Gerçekten doğru. Çok kötü yapmıyorum ama deniyorum. Mesela en olabilecek olmayacak her şeyi deniyorum. Deneme yanılma yöntemi çok fazla kullanıyorum. Çünkü sonuçta ben de çok iyi profesyonel bir aşçıyım demiyorum ama yaptığımda güzel olduğuna inanırım. Alttan bu şekilde koyuyorum bulgur pilavını. Ben de gözükeyim bu arada. Ay arkadaşlar benim sinüzitim azdı bu ara. Nasıl bir şey anlayamadım valla. Şöyle bir şey. Bu havalarda acayip derecede şu bölgem ağrıyor. Damla su miyavlıyor. Şimdi biraz bulgurdan yıkayalım. Bir bardak bulgur yeter bize. Bence. Fazla da gelsin istemiyorum. Fazla gelse de sıkıntı değil. Mesela şu kadar bir bulgur yeter bize. Bir bardak zaten. Ben bulguru alttan kavuruyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum.
Güzelce bir yıkadım. Tozu mozu gitsin. Damla su acıkır arkadaşlar. Tavuk suyu ya da et suyu varsa kullanın. Ama şöyle bir şey. Şimdi muhterem tavuk suyu ya da et suyu pilavlarda istemiyor arkadaşlar. Ve fark ediyor. Öyle bir özelliği de var. Ondan dolayı bunu kullanmayacağım. Ama şöyle bir şey yapabilirsiniz. Eğer tavuk suyu ya da et suyu bir şey kullanmayacaksanız alttan tereyağla yaptığınızda bu da güzel bir tat, kıvam veriyor. Güzel koku ve alttan şöyle bir şey. Güzelce bir kavurun, ondan sonra su koyun. Ne yaparsanız yapın. Allah rahmet eylesin, ninemin tavsiyesi. Hep alttan güzelce bir kavurun derdi. Söz kalır, insanlar gider. Allah rahmet eylesin. Dün gibi neredeyse 15 günden fazla oldu öleli. Pilavı, pirinç pilavını normalde ölçüyorum ama bulgur pilavını ölçmüyorum. Şöyle üstünü geçecek şekilde. Tamamdır bu. En basit. Bazıları soğanla yapıyor bunu. Bazıları biberle yapıyor. Bazıları işte her şeyle yapıyorlar. Ben de normal sade yapmayı tercih ediyorum. Altını kısalım. Bir tane kapak ayarlayalım. Tam da kapatmak istemiyorum. Böyle. Şimdi ciğere geçeceğim. Bir damla suya bakalım. Arkadaşlar yemek hazır. Yemekleri bir göstereyim size. İnşallah açılırsa. Kapak yapışmış. Bulgur ciğer sote. Bulgur pilavı ve salatamız. Tatlı olarak da tatlı bir şey düşünüyordum ama sütümüz yok evde. Ve tatlı olarak damla su. <laughs> Yemeğin arkasından damla suyu yiyeceğiz. Şimdi önlüğünü de taktım, ona bir yemek yedireyim. Bulgur pilavı yedireyim biraz. Ciğer yemeyebilir. Yavaş annem, yavaş.
Deliriyor. 2 saattir uyuyacak diye babası bekliyor. Ama maalesef hanımefendi babasının yanında bağıra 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 uyumadı. Konuşmaya çalışıyor. Ben bulgur pilavını Damla Su'ya yoğurtlu yediriyorum. Salata malata yemez Damla Su. Diye. Bulgur pilavından da katalım. Bulgur pilavını fazla yaptım. Yarına da yeriz nasip olursa. Hiçbir zaman dolapta soğuk soğuk asla hiçbir şey vermem Damla Su'ya. Dikkat etmeye çalışıyoruz. Sonuçta emanet, Allah'ın emaneti. O bir şey diyemez, yapamaz ama kendimizin eli kulağı var. Her zaman söylediğim gibi tedbir bizden, takdir Allah'tan. Bir salatayı da hazırlayalım. Görsel olarak tabak düzenini çok severim arkadaşlar. Neler koyalım, kaşıkları hazırlayalım. Masa düzeniyle tabak düzeni benim için gerçekten çok önemli. İnsanın ilk önce gözü doymalı, sonra midesi. Porsiyonları az tutup görseli güzel tutabilirsiniz. Akşam saati arkadaşlar, evden çıktık. Damla Su durmadığı için bir gezelim dedik. BİM'e geldik. Bakalım neler var neler yok. İndirimde de hiçbir şey yok. Şeker mi? 2,5 tiramisu yok.
Evet, Damla Su'nun arkadaşları gelmiş. Elvin ve Ayşe Naz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Burada yani Armutlu'da.
Elvin sen kaça gidiyorsun?
Ben 2'ye gidiyorum.
El sallamak ister misin?
Olur. <laughs> Merhabalar.
<laughs> Evet, çok tatlı arkadaşları var Damla Su'nun. Şimdi oynuyorlardı burada. Yine benim düğünü izleyerek oyun oynuyorlar.
Evet. Damla Su'nun kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Aa, teşekkür ederiz size.
Hadi bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Öpücük atıyorum size.
Diğer oyunlarda yine gösteririz sizi. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Akşam saati yemek hazırlığına başladım. Neler yapacağım? Hep beraber yapalım. İlk önce ellerimizi güzelce bir yıkayalım. Bir de zaten ben her bir şeyden sonra mutlaka elimi yıkarım. Şey gibi alışkanlık haline geliyor. Muhterem geldi. Arkadaşlarım vardı sağ olsun. Bir kahve içtik muhterem gelmeden önce. Bir de bana otokoltuğu lazımdı. Betül arkadaşımın Elvin diye kızı var. O getirdi. Motoru kullandığımda arkaya otokoltuğunu koyacağım Allah nasip ederse. Onu getirdi. Hem kahve içtik hem muhabbet ettik. Kendisi de özel eğitim öğretmeni. Güzel, hoş sohbetimiz oldu. Sonra o geldiğinde 10 dakika içerisinde bir tatlı yaptım. Onun hem tarifini vereceğim size hem de bir dahaki sefere yaparken size de göstereceğim. Hem basit hem kolay hem de tadı da güzel. Zaman almayan bir şey. Şöyle Alman pastası. Şu çikolata sosunu ben kendim ekledim. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Şu şekilde biz yedik birer tane. Şöyle içine 3 tane elma rendeledim. 3 elma rendeledim. Bir paket kare bisküvi. Onu da böyle un ufak şekline getirin. Tarçın, ceviz ve bir kaşık da tereyağı. Bunu güzelce yoğurun. Hiç hani ne fırın ne de şeyde ocak üstünde bir tüpte pişen bir şey istemediği için çok basit. Ha, kreması için yani üstündeki marmelatı için tabii şeyi tencereyi kullanıyorsunuz ama en azından iç malzemesini hemen 5 dakikada yapıp üstünü de 5 dakika, en fazla 10 dakikanızı alır. Çok çok güzel bir görüntüsü var.
Şöyle tekrar göstereyim. İşte iç haznesini dediğim gibi elma, tarçın, bisküvi, ceviz. Malzemeniz varsa ceviz koyun, yoksa koymayın. Ve başka ne dedim? Bir de tereyağı. Üstüne de 3 bardak süt. Şu beyaz kreması için 3 bardak süt, 1,5 kaşık nişasta, mısır ya da buğday nişastası olabilir. 1,5 kaşık un, 1 çay bardağı şeker. Bunları karıştırın. En son böyle koyu kıvama geldiğinde şey koyun. Tereyağı yine tekrardan ve üstünü bu şekilde böyle çok güzel pratik kahve yanı. Ben mesela misafirim geldiğinde yaptım ve yedik bile. Tabi biraz tam soğumamıştı. Tam kıvamını almamıştı ama bence pratik bir tatlı. Şimdi yemek ne yapıyoruz? Ben bir tane göğüs eti indirdim. Patatesi göğüs yemeği yapacağım. Bunu salçalı düşünüyorum. Sade olmasın diye düşünüyorum. 3-4 tane patates, bir tane havuç, bir tane bir baş soğan, bir de göğüs eti. Alttan göğüs etini ilk önce bir marine yapacağım. Nasip olursa. Ha, onlar gitti. Saat 4 gibi, 4.30 gibi de ben damla suyu güzelce bir yıkadım. Artık haftada bir kereye düşürebilirim. Hani 3 günde bir de olabilir de bilmiyorum. Havalar soğudu. Çocuğum hastalansın istemiyorum. Rabbimin emaneti bana. Allah'ım korumak bize düşüyor. Ondan haftada bir gün, pazar günleri banyo ettirebilirim. Duruma göre hani mesela dışarı hastaneye bir yere gittiğimizde de mecbur ettiriyorum. O durumlar farklı olur. Kışın haftada bir kere, yazın her gün neredeyse böyle banyo ettiriyorum. Şimdi son bugüne kadar 2 günde bir ettiriyordum. Hani hafif biraz daha soğumamıştı. Ama bugünden sonra haftada bir güne düşüreceğim. Damla çünkü üstünü örtmeyen bir çocuk. Örtmediği için de çabuk hasta olabilir diye düşünüyorum. Şimdi Damla da tatlıdan yediği için bu yemeği bekleyecek, yemek yiyecek. Ondan sonra yemeğimizde dediğim gibi dünden bulgur pilavı. Bu yemek olacak. Bir de salata yapacağım Allah nasip ederse. O arkadaşım da beni izliyormuş. Her gün ne yemek yaptın merak ediyorum diyor. Ben de size elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Çünkü insanların en büyük şeyi yemek yapmak. İşte bugün ne yapsam derdi. Hem yaptığımı da çekelim. Şöyle yapalım. Şimdi ben patatesleri çok büyük doğramıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şu yeter.
İlk önce malzemeleri hazırlayayım ki arka arkaya koyduğumda zorluk yaşamayayım. Bazen zamanla yarışıyorum. Betül de diyor arkadaşım, Zeynep ev çok geniş, nasıl temizliyorsun diyor. Gerçekten çok zorlanıyorum. Ayda bir kere bir tane kadın tutusu olacak ama şu anda hani elim erdiğince yapmaya çalışıyorum. Zorlansam da yapacak bir şey yok. Ek gelir olmayınca eşimin tek maaşıyla oraya bir para vermek ayıbıma gider ama ekstra kendim de bir şey kazanırsam belki düşünürüm. Çünkü dip temel yapılan temizlik daha farklı olur. Akşamın arkadaşlar şey varmış, Artvinlerin gecesi varmış, eğlencesi. Sizi de oraya götüreceğim nasip olursa. Beraber gidelim. Damla suyu da birazdan yemek yerken gösteririm size. Böyle. Patates BİM'de indirime girmişti. Ben patatesi pazardan aldım ama. İndirime dediğim pazarda da 10 lira. BİM'de de 10 lira. Aynı fiyat olunca pazardan almayı tercih ediyorum. En azından pazardaki patates biraz daha iyi oluyor. Çünkü BİM'e gelen sanırım böyle büyük marketlere gelenler, hani çok net bilgim yok ama satılmayan mal diye düşünüyorum. Hani son artık ihracat fazlası tarzında. Şimdi etimizi de doğrayalım. Bir tane göğüs eti almıştım geçenlerde ben. Bir tane göğüs eti bize yetiyor arkadaşlar. Şöyle bir masraf yapalım. Bu da çalıştığım şirketten bana hatıra kalan. Ben yine de eti de bir kere daha yıkayayım. Bıçak kullanmasını severim arkadaşlar. Şöyle küp küp göğüs etini doğruyorum. Tavuk gördükçe hep eski anılarım, mazim canlanıyor aklımda. Çok güzel anılardı. Hala oradaki arkadaşlarla görüşüyorum. Ne yapalım? Nasip kısmet. En azından sigorta günlerimi doldurdum. Allah nasip ederse, yaşım gelirse emekli olmak için günlerim dolu. Şimdi bunu ocağa koyacağız beraber. Bunda hem zeytinyağı hem de çiçek yağı karıştırıyorum ben. Genelde böyle bir alışkanlık olmuş. Zeytinyağım biraz pahalı olduğu için çiçek yağını da yanında koyuyorum.
İlk eti bir kavurmak istiyorum. Bu kavrula koysun.
Damla Su banyosunu ettikten sonra uyudu, uyandı. Ben böyle belini şey yaptım, tişörtünü içine sokmuştum da sonra birazdan çıkartacağım. Saçlarını falan şöyle güzelce bir bağladım. Damla Su sarı çok yakışıyor. Bir maşallahınızı alırız ablalar abiler de. Şarı bana çok yakışıyor de. Şimdi yemeğini yedireceğim de yemek olmak üzere. Damla Su, sen ondan su mu içiyorsun aşkım? Ha? Su mu içiyorsun annem sen? Ha? Aşkım. Ben size yemekleri de göstereyim son halini. Muhterem de işten geldi, uyuyor şu anda. Ben düdüklüde bir 15 dakika kadar pişirmiştim. Ondan sonra biraz daha koyu kıvam alması için şöyle bu şekilde de pişiriyorum. Ben şimdi size göstereyim. Şimdi Damla Su'ya yedireceğim de bulgur pilavımız da hazır. Şöyle göstereyim. Hani suyunun biraz daha koyulaşması için kapağını kaldırıp tekrardan pişmeye bırakıyorum. Ama gayet güzel, besleyici bir yemek. Bu yemeğimiz hazır. 2 günlük yemeğimiz olacak. Bulgur pilavı ve hemen bir salata yaptım. Tatlımız. Bize afiyet olsun.